Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Ee, online kafa topunu ne zamandır çekmiyordum. Bir videosunu çekeyim dedim. Ee, evet hemen hızlı oynadan ilk oyunumuza girelim. Evet, hadi bakalım. Semih F B adlı bir arkadaşımız çıktı karşımıza. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak. İki takım da iki takıma da başarılar diliyor Soğuk Oyuncu YouTube kanalı. Hop. Ah be, gol yedik beyler. Hop. Ah. Hadi be. Gol. Hadi gol. Gol. Evet. Hadi bir tane daha. Olmadı be. Hop. Hop. Sarı kart yiyeceğiz, sarı kart yiyeceğiz. Koş koş koş. Hop, güm, gol. üç bir yeniyoruz beyler. Çok rahat bir maç geçti ya bu. Hey, az daha gol yiyorduk. Gol. Hadi bir tane daha. Gol. Hadi bir tane daha. Ah be, olmadı. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha ve gol. Mükemmel best pro taktik. Best pro direkt gol taktik. Evet. Ne tuhaf bir taktikti o. İki maç yapacağım beyler. Sonra da Minecraft Skywars çekmeye çalışacağım. Bir video vardı, onu sileceğim. Onu izleyen izledi artık. İzlemeyen izlemedi derken ve gol. dokuz bir, evet. on yedi saniye daha var. Adama bir onur golü attırdık işte. Ah be. Şeref golü de attırdık. Olsun. Hop. Ah be. Hop. Hop. Gol olmadı. Evet abi, bu reklamlara geçtik hayret. Evet, bu maçı kazandık. Son bir maç daha yapalım. Video burada bitirelim. Memo sıfır doksan altı üç yüz yirmi yedi adlı bir arkadaşımız. Ee, yine bu da Android'de oynuyor. Bir dostumuz, vurduk. Gol olmadı. <clears throat> Hadi hop. Defans best pro taktik on açık. Hop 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 hop. Kafa gol.
Hayır. Hayır. Hop. Ah be. Gol. Aa, oo. Best Pro ayak taktik terlik. Ay tövbe tövbe. Ayak terlik taktik. Ne biçim isim. Hop. Hop. Gol. Rövaşata. Hadi vur adamın. Kendi kalene mi? Hayır. Hayır. Kurtardı Messi. Değil bu Neymar. Hadi be. Abi kendi kalemize gol girdi. Gol. Adam A F K kalmasaydı bir saniyeliğine. Belki o golü yemez diyeceğim. Yediğini telafi, telafi etti. Abi ya çok erken zıpladım. dört. Adam dört birden. Ah, tamam. Şöyle biraz daha açmam lazım farkı derken hadi vur kafayı. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Evet tamam. Farkı açtık. ikiye çıktı fark. Sayın seyirciler. Abi adam beş saniyede şu an bir gol atabilir ha. Ah tamam artık maç bitti beyler. Hop. Güm. Evet beyler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, her türlü yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Benim bu sesim niye böyle oluyor anlamıyorum.